Haydi bakalım, let's go. Somebody. Haydi bakalım. Oğlum hiçbir şey çıkmıyor lan, bu ne? Çanta ver bari insan bir tane. Abi bayağı sessiz ortam ya. Ses kasıyorum da bir yandan. Ölüler mölüler var etrafta da yani. Ay, nereye kaçıyorsun lan sen? Kaçma lan. Bum. Ah be.
Çat. Gerçi sniper oynayacağız. Canım sniper çekiyor ya. Bombanın güzelliğini kes. Kanka bozukası var çocuğun ya. O smoke hoş olmadı. Hmm, adam aldı araba gidiyor ya. Niye kaçtı acaba? Al al. Başka da araba mı yok? Yapma ya.
Yani. Ben bazukayı bırakmamız lazım sanki. Musa hoş geldin yirmi ay. Üzerine bir de Darmator Samet. Eyvallah kardeş. Teşekkürler. Aa yoldan araba geçiyor lan. Ah be. Tekerleğini alabilir miyim acaba? Aldım. Vallahi billahi aldım. Aa, nelerle uğraştırıyorsun abi beni ya. Bir de bu geldi. Challenge tarzı şeyler yapacak mısın? Kardeşim bu oyunu oynamak zaten başlı başına bir, en büyük challenge ya bence. Yeter bence, daha fazla challenge yapmaya gerek yok. Oyunu oynamak başlı başına bir zorluk. Şuna bak, saçmalığa bak. Yürüyemiyorum kanka. Arabaya gidemiyorum yani. Bu ne abi ya? Of, tam ortasında kalıyorum ya böyle, delireceğim. Eyvallah kardeş, hoş geldiniz. Yeter. Lan fırtınanın baştan sona bitmesini bekletti ya oyun.
Abi bu fırtına mırtına. Eğlenceli mekanikler mi acaba ya? Buna maruz kalınca millet acaba ne düşünüyor? Merak ediyorum yani. Buna maruz kalıp eğlenen var mı? Böyle bir mekaniğin olmasını isteyen kim acaba? Ah be oğlum var ya çok yakındı ya. A sekiz X buldum. A M yirmi dört de buldum. <laughs> İyiyim. Katkı temiz miydi ya? Heh. Serial hoş geldin, dokuz ay kutlu olsun canım, eyvallah. Bugün maşallah akıyor abonelik. Akıyor. Aleykümselam. Woo! Yakındı. Yakın değildi. Direkt vurdu çocuk. Ha, aslında gidip alabiliriz lan drop'u.
Chat yeni yeni uyandı chat ya. Tam ekran gaming yapıyorlar. İki gündür oyun burada bitiyor. Çat! Oy! Aman diyeyim. Yok mu bir tane daha seri seri şöyle sıcak sıcak? Yok. Ufak bir ara. Reklamlardan sonra. Askere gitmedim. Daha, daha gitmedim. İkinci üniversite bitti işte. İlk üniversiteyi don- doldurmuştum. O sırada işte ikinci üniversiteye başladım. Şimdi o da bitti. Ee, sanırım bu ne zaman ne zamana denk geliyor ya? Bu yıl ödemesini yapacağım işte. Sonrasında gideceğim. Herhalde bir sonraki yılın Eylül'üne doğru falan, Ekim, Kasım falan olur diye düşünüyorum. Daha var ya, buradayım. Zaten herhalde ödeme yaptıktan sonra bedelli askerlikte bir yıl bir yıl içerisinde istediğin zamana seçebiliyormuşsun. Müsaitliğe göre yazın yazın değil de ya ilkbahar ya sonbahar diye düşünüyorum. Bakalım. Ay! Allah! <laughs> Oğlum neyim ya? Ya kanka ben neyim ya? Kanka ne yapıyorsun ya? Ne vuruyorum be? Yok, bir iki yıl daha yok da. Herhalde bir sonraki yıl içerisinde gideceğim.
Ya u- uzatabildiğim kadar uzattım açıkçası şey için, hem canlı yayınlar için hem de yani bu dönem sonuçta bir ivmelenmiştik. Hem yayın için hem iş hayatı için iyiydi. Yani şimdi o ivme ufaktan stabilize oldu. Artık hayata dair yapmam gereken şeyleri yapmaya başlayabilirim gibisinden düşünüyorum. Oradan öyle ne yapılması gerekiyorsa başladık. Birazcık tersten başladım ben hayata da. Olsun. Çok güzel mi? Geçen yıl Aralık'ta öğrendim. Bu, bu Aralık o- on ikisinde gidiyorum. Ha aynen. Öyleymiş zaten. Aşağı yukarı öyle öyle oluyormuş. Öyle olabiliyormuş yani. Kimisi hemen gidebiliyor istiyorsan. Vallahi şu kaskı şu hiç hayır diyemeyeceğim. yüz dört drop'un drop'a hayır diyeceğim de. Oy! Orayı alalım ya, güzel burası. Oğlum ne vurdum be. Vallahi bu var ya maç M yirmi dörtte vura vura bir hal oldum. Yener, yener mouse sol tıkına çok sert basıyorum ve mouse bozmak mı istemiyorum? Bozuyor musun? Sürekli mouse'u bozuyorum, para vermek istemiyorum. Kanka ben de öyle yapıyordum. Yani benim de bir tane mouse'um vardı. Ben de Logitech kullandığım zamanlarda öyle bozuluyordu mouse. Matflix Customs diye bir yer var. Abi ben oraya gönderiyordum. Mouse bozulunca gönderiyordum oraya. Tamir edip bana geri gönderiyorlardı. Sana da tavsiye ederim. Yani üç yüz dört yüz lira mı ne bir masraf tutuyoruz. Yani mouse'un kendisini almıyorsun sonuçta. Bir görüş derim. Şu an son durum, son fiyatları ne oldu bilmiyorum da. Matflix Customs. Benim Instagram'dan takip ettiklerime bak. Veya direkt Google'a yazdığında çıkıyor. Sağ olsunlar bana bayağı bir yardımcı oldular o mouse bozma konusunda. Yani çünkü bir dönem çok bozuluyordu benim mouse'larım.
Direkt çok sert basıyorum. Sert basınca yani sonuçta insan yapımı bozuluyor. Ama Logitech iki bozulmuyor. Lo- Logitech ikinin şeyi farklı, switchleri farklı, o bozulmuyor. Ama o da çok sert ya. Sonra işte Razer'a geçtim. Razer'ınki falan bayağı hafif. Onunkiler de bozulmuyor. İstediğim gibi abanabiliyorum. Şuraya oynayacağız ya bir sonraki tape'te. Ama eğer mouse'unuzu bozuyorsanız Matflix Customs'tan direkt yaptırtabilirsiniz. Onlarda bir de özel switch'ler var. Özel switch taktırırsanız daha uzun ömürlü oluyor. Ya bir, yani bir yıl falan rahat kullanırsın. Golemite hoş geldin. Serial etkisi eleman. Selamlar abi. Aref sen de hoş geldin. otuz dokuz ay. Kolay gelsin. Teşekkürler. Üçüncü mouse olacak bu Superlight'ta. Kanka tekrar tekrar alma. Yani gönder şeye Matflix'e. Mouse alacağına üç yüz liraya dört yüz liraya neyse fiyatı. Benden geldiğini söylersen eğer yardımcı olurlar. Daha fazla ilgilenirler. Sen benim adım ver dedim. De benim on bindays'in izleyicisiyim de adam ol lan. Deme de yani. Ortama öyle bir giriş yap, yardımcı olurlar. Bir nefer otuz ikinci ay yüklü olsun, eyvallah. otuz iki ay. Aha. Bir shot. Ah oğlum oturdu kalktı, bir şey yaptı çocuk. Bir tane daha deneyeceğim. Biri var mı yok mu? Öylesine bir bomba atabiliriz buraya. Keyif kaçıralım maksat. Maksat keyif kaçırmak abi. Hmm. Valla oyunda hiç A V M sesi de duymadım ama adamda set üç vardı. Bakmaya değer mi bence? Bakabiliriz.
Aa, Critical Response Kit var ama soloda ne işe yarayacak ki bu? Oğlum ne sniper'la kill aldım ha. Allah'ım kanka yeter. Biraz bokunu çıkardım sanki bu maç. Vallahi bu fightların benimle bir alakası yok. Ben bir yakında girebilirim sanki. Şurada oynayabiliriz. Valla bence bu adam sağdan doğru bana fışkıracak gibi geliyor ya niyeyse. Şuraya bir tane bomba atayım mı? Anlamadım kanka. Şurada fight. Yani orada bir smoke patladı. Flash, pardon, flash patladı. Herhalde hepsi bu öbür tarafta kaldı. Ay vurdum. Oğlum sa- hani sadece vuruyorum kanka. M yirmi dördü alıyorum ve vuruyorum yani.
Ne oğlum? Ne maç döndü lan? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. YouTube tarafı böyle M yirmi dört ile bir sürü H S attığımız, uzaktan adam vurduğumuz, arabanın içinde vurduğumuz güzel bir maç oldu. YouTube, YouTube bu maçı sevecektir. M yirmi dört killerini çünkü ben çok seviyorum izlemeyi. Bu, bu maç YouTube'a armağan olsun. Bu arada P U B G nokta com desteğinizi de hemen al, YouTube hemen şuradan dükkan itemler bölümü Creator Application Code programından da yapmadıysanız hala on K D S kodumuz. Yapın lütfen. Çok basit zaten, iki dakikanızı almaz. Yapmadıysanız şuradan bir desteğinizi alırım efendim. Buradan hemen Steam hesabınızı bağlayıp on K D S bizleri destekleyebilirsiniz buradan. G G'yiz efendim. G G.